Türk destanlarında motifler, totemler. Bu motif destanların kuruluşunda kutsiyetten kaynaklanan hayat verici bir özelliğe sahiptir. Destanların büyük kahramanları, bu kahramanlara kadınlık ve mukaddes Türk çocuklarına annelik yapan kadınlar ılah bir ışıktan doğarlar. Şamanist inanca göre yerden 17 kat göğe doğru gittikçe aydınlanan bir nur ilemi vardır ki bunun 17. katında bütün göz kamaştırıcı ışığıyla Türk tanrısı oturur. Yeryüzünde iyilik yapan ruhlar da bir kuş şeklinde bu nur ilemine uçarlar. Ya, destanın bütününü etkileyen ve destan kahramanlarının hareket alanını belirleyen bir motiftir. Bir mücadele üzerine kurulu destanlarda kazanılacak başarı veya yaşanacak bir felaket düş yoluyla önceden öğrenilir. Kadercilik anlayışı düş motifiyle destanlarda işlenir. Destanlarda ağaç motifi üç yönüyle yer alır: sığınak, oba, ana ya da ata, varlığı, devleti temsil eden sembol. İnsanlığın yaratılışı hakkındaki Türk düşüncesine göre Tanrı, yeryüzündeki 9 insan cinsini, bu insanlardan önce yarattığı 9 dallı ağacın gölgesinde barındırmıştır. Kırklar, bu motif, kahramanlar etrafındaki gücü temsil eder. 40 sayısı bazı eşya ve davranışları sınırlar. Oğuz Kağan'ın 40 günde yürümesi, konuşması gibi. 40 sayısı görünmez ileminden gelen koruyucu, güç verici kutsiyete erişmiş şahısları da simgeler. At destanlarda önemli bir konuma sahiptir. Bunun temelinde göçebe kültürün yarattığı zorlayıcı koşullar vardır. Ata bir tür dinsel totem özellik kazandıran şamanist inançtır. Kahramanın başarıya ulaşmasında en etkin güçtür. Sahibini korur, ona yol gösterir, tehlikelere karşı uyarır. Okey, destanlarda maden isimlerinin sıkça geçmesi Türklerin savaşçı bir ulus oldukları kadar savaş aracı üretmede de usta olduklarını gösterir. Destanlardaki maden isimleri tamamıyla Türkçedir. Bu da Türklerin çok eskiden beri madencilikle uğraştıklarının delilidir. O yay motifi destanlarda sadece savaş aracı olarak geçmemiş, Türk üstünlüğünü ifade etmiş, hukuki bir sembol haline gelmiştir. Mağara, bu motif destanlarda sığınak ve ana karnını temsil eder. Bazen de ılah buyruğun tebliğ edildiği yer olarak karşımıza çıkar. Aksakallı ihtiyar, destanlarda hakanların akıl danışıp öğüt diledikleri gün görmüş yaşlılar vardır. Derin tecrübeli bu kimseler, geç hakanlara yol ve iz gösterirler. Türklerin ilimlere mukaddes insan gözüyle bakıp ilme değer verdiklerini gösterir. Yeda taşı, bu taş destanlarda milli birlik ve bütünlüğü, halkın mutluluğunu ve devletin idealini temsil eder. Bu taş ülkeden çıkarıldığında birlik ve bütünlük bozulur ve kıtlık baş gösterir.